Merhabalar, Ev Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tatlı tarifim var. Sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Karpuzumuzun içindeki çekirdekleri çıkartarak iri parçalar halinde tabağımıza doğruyoruz. Arkadaşlar isterseniz çekirdeksiz karpuzlar da var. Onları da kullanabilirsiniz. Bu tarifi karpuzla yapabileceğiniz gibi isterseniz kavunla da yapabilirsiniz. Tarifte kullanmış olduğum malzeme listesini her zamanki gibi açıklama bölümüne ekleyeceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Ayrıca tarifle ilgili sorularınız olursa da yorum kısmına yazarsanız ben de görerek cevaplamaya çalışırım. Doğrayıp çekirdeklerini çıkartmış olduğumuz karpuzumuzu robota alıyoruz ve robottan geçiriyoruz. Robotu olmayanlar aynı işlemi süzgeç yardımıyla karpuzu ezerek de yapabilirler arkadaşlar. Tüm karpuzlarımızı robottan geçirmeyi tamamladık ve genişçe bir kaba alıyoruz. Robottan geçirmemize rağmen içinde mutlaka posası oluyor arkadaşlar. Sizler de göstermiş olduğum gibi süzgeç yardımıyla posasını suyundan ayırmalısınız. Evet, karpuz suyumuz hazır. Sizlere tam olarak ölçü vermek için sizlere de şöyle kullanmış olduğum ölçüyü de göstermek istiyorum. 4 su bardağı karpuz suyumuzu hazırlıyoruz. Arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Ben 4 su bardağı karpuz suyu kullandım. İlk defa deneyecek olanlar ve tadını beğenmeme tereddütünü yaşayacak olanlar varsa sizler 2 su bardağı karpuz suyu kullanabilirsiniz. Fakat birazdan ekleyeceğimiz malzemeleri de ona göre azaltın ki tarif tam olsun. 4 su bardağı karpuz suyunu tencereye aldıktan sonra üzerine 4 yemek kaşığı nişasta ilave ediyoruz. Ben buğday nişastası kullandım. Sizler isterseniz mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Nişastasını ekledikten sonra yarım limon suyu ilave ediyoruz ve tüm malzemeyi iyice karıştırıyoruz. Arkadaşlar malzemelerin yarısını kullanacak olanlar şuna dikkat etmesi gerekiyor. Her bir bardak meyve suyuna 1 yemek kaşığı nişasta eklemeniz yeterli. Yani 2 su bardağı meyve suyu kullanacaksanız 2 yemek kaşığı nişasta eklemeniz gerekiyor. Bu aşamada dikkat etmeniz gereken noktalardan biri de hemen ocağa koymayın. Nişasta iyice meyve suyunun içinde çözüldükten sonra ocağa koyarsanız daha iyi olur. Tenceremizi ocağa aldıktan sonra orta ateşte ve sürekli karıştırarak kaynamasını bekliyoruz. Bu aşamada ocağın altı çok fazla açık olmasın ki tencerenin dibi yanmasın ve sürekli karıştırmaya devam edin. Videomu buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olursanız, yorum ve beğeni yaparak da destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Evet, karpuz suyumuz kaynamaya başladı arkadaşlar. Bu aşamada kesinlikle tencerenin başından ayrılmayın ve çok hızlı kıvam alacaktır. Sürekli karıştırın. Ocağın altı çok yüksek ısıda olmasın. Evet, görmüş olduğunuz gibi kıvam almaya başladı. Sürekli karıştırın ki tencerenin altı tutmasın. Kaynamaya ve kıvam almaya başladıktan sonra ocağın altını iyice kısın ve bu şekilde 3 dakika daha kaynatın. Ardından tencerenizi ocaktan alın.
Arkadaşlar benim karpuzum çok tatlı olduğu için ben şeker ilave etmedim. Sizler bu aşamada tadına bakın. Eğer ki tadı yetersiz gelirse mutlaka şeker ilave edin ve sıcakken iyice karıştırın ki şeker içinde erisin. Evet, kıvamı oldu ve tenceremizi ocaktan alıyoruz. Ardından ıslatmış olduğumuz bardakların içine karpuzlu muhallebimizi boşaltıyoruz. Mutlaka bardaklarınızı ıslatın. Ben su bardaklarına yaptım. İsterseniz bir borcama da yapabilirsiniz. Küp küp keserek tüketebilirsiniz. Fakat borcama dökecek olanlar yine mutlaka kabı iyice ıslatın ki kolaylıkla çıkabilsin. Karpuzlu muhallebi tatlımızı bardaklara boşalttıktan sonra oda sıcaklığına gelene kadar dışarıda bekletiyoruz. Ardından dolaba kaldırıyoruz ve bir gece dolapta bekletiyoruz. Arkadaşlar bu aşamada tekrar etmek istiyorum. Mutlaka tadına bakmalısınız. Eğer ki tadı yetersiz geliyorsa damak tadınıza göre şeker ilave edebilirsiniz. Evet, tatlımız bir gece dolapta bekledi. Parmağımızla bastırarak videoda göstermiş olduğum gibi bardağın içine hava boşluğu oluşturuyoruz. Ardından bol Hindistan cevizi dökmüş olduğumuz tabağımızın üzerine alıyoruz ve her yerini Hindistan cevizine buluyoruz. Hindistan cevizini sevmiyor veya kullanmak istemiyorsanız isterseniz fındık veya fıstığı iyice ezdikten sonra dışına bulayarak da tüketebilirsiniz. Hindistan cevizini iyice buladıktan sonra keserek tabağımıza alıyoruz. Şimdi sizlere kıvamını ve nasıl olduğunu da göstereceğim. Evet, şöyle sizlere kıvamını da göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu. Ben hiç şeker ilave etmedim. Şeker ilave ederek daha da lezzetlendirebileceğiniz harika bir tatlı diyorum. Ve mutlaka denemelisiniz. Bugün sizlere isterseniz kendinize, isterseniz de ikram sofraları için hazırlayabileceğiniz harika bir tatlı tarif verdim. Mutlaka deneyin diyorum ve böylece bir tarifimin daha sonuna geliyorum. Videomu izledikten sonra kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, yorum ve beğeni yaparak da destek verirseniz çok sevinirim. Başka tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.